TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine TeknoKüp ön planda ortaya çıktı.
İkiziyle.
Hem de kardeşiyle geldi. <laughs> Ama
Kara Şimşek'in ikizi vardı ya.
olay bu. Şimdi TeknoKüp'ü güncelleyeceğiz.
Evet, Asus'un evet çilesi bitmiyor TeknoKüp'ün. Hep yükseliyor. İyice artık şey oldu hani hot rod <laughs> haline geldi. Şimdi Asus'un şu minik GTX 670'i hatırlarsan biz TeknoKüp'ü güncellerken bir Galaxy'nin 650 Ti'ni takmıştık. Çok da güzel bir karttı. Hala kullanacağız onu TeknoKüp'le ama o kartı takarken bu kart daha yeni çıkmıştı ve biliyorduk bunun çıktığını ve aslında hani bu kasaya takılabilecek en güçlü kartın bu olduğunu biliyorduk ama ya gün Türkiye'ye kim bilir ne zaman gelir falan diyorduk.
Evet.
O akşam mı ne geldi? Biz o videoyu çektik. O akşam geldi bu kart. Dolayısıyla TeknoKüp'ü bir kere daha dağıtmak farz oldu.
Yani şöyle bir şey var Levent abi.
Kartın özelliklerini konuşacağız.
670 şakası yok yani.
670 gayet güzel ve şey değil, şimdi detaylarına gireceğiz.
Evet.
Bu böyle kendisi küçük olduğu için özellikleri de küçültülmüş, yavaşlatılmış falan değil. Hatta bakarsan şurada bak overclock diyor. Bu daha da hızlı.
Değil mi?
Şeyden <laughs> normal standart 670'ten daha hızlı.
Bizim 650 Ti'nin bayağı bir gömlek üzeri.
Evet. Bu artık TeknoKüp'e takılabilecek en yüksek kart. Zaten şimdi birazdan görecekler. Biraz da zor takılıyor. Öyle 650'yi tık diye takmıştık. O kadar kolay olmuyor. Bazı şartlar, gereklilikler var. Bu neden bir kardeşi var falan onu da anlatacağız.
Evet.
Ama süper bir kart ve özelliklerine gireceğiz. Harika bir şey üretmiş Asus.
Bu kasanın esprisi de, ikinci kasanın esprisi de şu Levent abi, senin önündeki orijinal TeknoKüp 2 yaşından fazla.
Tabii ben bunu kendime satın almıştım. İncelemesini yapıp beğendikten sonra o zamanlar daha TeknoSeyir yoktu.
Hı.
Daha sonra ben bunu işte TeknoSeyir'e de getirdim. TeknoSeyir'in ilk birkaç videosundan biridir falan. Dolayısıyla ben 2010'da falan bunu aldım. O zamanın modeli bu Silverstone Sugo SG05 bu kasa. Silverstone'un en küçük kasası. Aynı kasaya devam ediyor Silverstone üretmeye. Bizim mesela işte şimdi senin önünde bunun yenisi var.
Hı hı. Evet.
2013 modeli var. Sugo yine SG, yine SG05, SG05 BB diye geçiyor senin önündekinin kodu. Türkiye'de de şu anda bu var. Şimdi ilk farkı bir kere bak TeknoKüp şeydir. Mesela işte içi boyasızdır.
Hı hı.
İşte iç aksamı ben şimdi vidalarını falan power'ını söktüm.
Evet.
Normal hani kasadır. Şimdi gördüğün gibi
Hop.
SSD fırladı.
Dağıldı. Gördüğün gibi sırf şey oldu. Siyah oldu.
Evet.
Görüyorsun.
Her yeri siyah.
Her yeri siyah oldu. Artı önde mavi mavi USB 3'leri görüyorsun. Biz buna USB 3'ü sonradan takmıştık. Parçasını getirtmiştik. Hatta Almanya'dan bize satmıyorlardı. Bir arkadaşım sağ olsun aldı bizim için yolladı. Taktık burada can. Fazla kablo fazlalığı bizi hasta etti falan.
Değil mi?
Şimdi bak direkt USB 3 de geliyor ve kablosu da uygun uzunlukta.
Makul uzunlukta.
Olması gerektiği gibi.
Ama parça aynı parça bu gördüğüm kadarıyla Levent abi.
Aynı parça da düzgün üretmiş Silverstone. Yani bunu şöyle, bunu başka kasalara da uysun diye böyle yapmış da onu kasasına göre olması gerektiği gibi yapmış.
Doğru.
En büyük fark ama bunlar kozmetik, hani USB 3 işlevsel bir fark. Tamam, siyah olması sadece göze hitap ediyor. Başka bir görsel şey yok. Ha şey gitmiş. Bunda şu anda takılı olmasa da 3.5 hard disk yuvası vardı. Bunda gelmiyor. Yani şuraya yine takarsın 3.5'luk hard diskini üstte ama içinde o ikinci parça gelmiyor.
Doğru.
Zaten ben de sökmüştüm. Kullanılmıyordu. Bir iki fark daha var. Şu senin önündeki torbaları versene. Şöyle mesela işte şu yine USB 3.0 için aksesuar vermiş. Bir parça daha var. Şöyle güzel bir şey düşünmüşler. Silverstone yazmayan ön panel. Şu kapak açılıyor çünkü biliyorsun Silverstone yazan.
Evet evet.
Silverstone yazmayan parça vermiş. Hani kendi markanı mı basacaksın artık, ne yapacaksın?
Onun içindir.
Ya da hiçbir şey yazmasın bilgisayarın önünde istiyorsan, ben de öyle severim. Onun parçasını vermiş. Ama mesela şey falan gitmiş. Bunda IDE optik sürücü, slim optik sürücüyü takmak için bir parça vardı.
Aa evet.
Onu falan kaldırmışlar. İşte bunların hepsi neyse. Asıl büyük fark TeknoKüp'ün güç kaynağı 300 watt. FSP üretimi. 300 watt bir güç kaynağı vardı. Şimdi yeni TeknoKüp kasasında biz her ne kadar ona kurmayacak olsak da satın alacaklar onu alacaklar. SG05BB'de 450 watt güç kaynağı var.
Evet.
Şu güç kaynağı Silverstone'un kendi üretimi. Onun içinde takılı. Ayrıca ben bunu Türkiye'ye gelmiş tek aldım göstermek için ve bizimkini terfi etmek için. Ama şimdi zaten bu kasayı satın alacaklar. Bunu değil bunu almış olacaklar.
Evet.
Yani seçim şansı yok.
Doğru.
Yenisi bu. 450 watt. 12 volt tek.
Gerçek 450 watt.
Tabii yani bu şey değil yani Silverstone'un bronz şey 80 plus bronz etiketli.
Yani önemli abi bunlar.
Aktif PFC güç kaynağı ST45SF kodu. Tek hattan 12 volt. Bakayım 36 amper 12 voltta. Gayet iyi, 450 watt zaten yeter.
Tabii canım.
İçi SFX formatında, bunun içine tam takıyorsun. Bir de bunun kutusundan bir parça veriyorlar. İstersen bunu ATX kaynak, güç kaynağı yerine takabiliyorsun. Hani büyütecek şöyle bir ön panel vermişler. Neye gerekiyor bilmiyorum. Ama önemli tarafı şu. Biz niye? Aslında ben 300 wattla bunu 670'i burada çalıştırırdım. Fakat oyun şurada bozuldu Murat. Şimdi bak. Burada ekran kartı için şuradan bulayım.
Şöyle bir tane 6 PCI Express 6 pinli var. Bir tane de bak 6 artı 2 8 pin var.
2.
300 wattlıkta sadece 6 pin vardı.
Doğru.
Fakat bizim yeni ekran kartımızda gördüğün gibi 8 pin.
Evet, 8 bin.
Ve maalesef kanmıyor. Yani 8'in bazı ekran kartları 8'in 6'sını takarken takarsan çalışırdı falan ya. Yok, 8'i de dolu olacak. Şuraya ledler koymuş Asus. O ledler onay vermeden, yanmadan ekranda zaten yazı çıkıyor takmadın, takın diye. Şeyle kanmadı. Yani şöyle taktım, işte bunun yanında bir adaptör vermiş. 2 tane altılığı dönüştürmeye.
Hmm.
Onunla dönüştürmek falan filan, zaten kasa küçük, hacmin yok. Yoksa şöyle bir cinlik yaptım ben. Benim zaten eski güç kaynağımda bir tane altılık vardı ya, onu o adaptöre taktım. İkincisini de şu Molex'lerden birini dönüştürdüm falan ama kasa ufak. Yani sonuçta gittikçe kötüleşiyor.
Doğru.
Güç artıyor da çok da şey yapmamak lazım. Hani içini eğreti şeylerle falan doldurmamak lazım. Ne yapayım dedim. Şu güç kaynağı bir baktım ki Türkiye'ye bu kasa da gelmiş, güç kaynağı da gelmiş. Akortek'ten ödünç istedim ikisini de. Sağ olsunlar hemen yolladılar. Onları tanıtabildik. Şu güç kaynağının kutusu. Bu güç kaynağı dediğim gibi kasanın içinden çıkabiliyor. Hemen istersen kasayı aradan çıkartalım. Özelliklerini falan zaten biliyorlar artık, buna aşina oldular her şeyine. 130 dolar artı KDV, yani şu anki kurla 280 lira güç kaynağıyla birlikte şu kasa.
Uygun abi.
130 artı KDV iyi.
Çok iyi fiyat.
Yani tamam, sonuçta 130 dolara full kasa da alabiliyorsun ama bu da özel bir şey.
Ya tabii ama. Yani.
Bu güç kaynağıyla birlikte bir de hani bak örgülü kablolar falan fena da değil. İyi. Tek başına şunu alırsan biraz pahalı. Şimdi kalmamış. Elde çok çabuk tükenmiş. Herkes bekliyordu galiba eski bu kasayı almış olanlar. Ama yanlış hatırlamıyorsam bu 80 dolar artı KDV falandı. Yani sadece bunu almak biraz pahalıya geliyor. Fakat bu kasayı yine almak istiyorsan Sugo SG05BB 280 liraya 450 watt olarak ve USB 3.0 olarak alabiliyorsun. İyi. Bizim eski kasamızı biz bu standarda biz kendimiz yükseltiyoruz. Ha bir de güç kaynağı Haswell uyumlu. Bir de bak böyle bir şey çıktı.
Hmm. Değil mi?
İleride çok daha konuşacağız. Onun detayını ayrı bir videoda gireriz ama Silverstone açıkladı ki bunlar Haswell destekliyor diye.
Tabii. Çok çok önemli.
Yani şöyle, Haswell desteklemeyen güç kaynağı yok da. Hani onu söyleyelim şimdi, insanlar çok merak edecek. Haswell'in bir çok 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 düşük enerji modu var. Bazı güç kaynakları onu desteklemiyor. Yoksa çalıştırmak anlamında değil. Ayrıca biz onun bölümünü yapacağız.
Tabii.
Murat, şu ekran kartına geri dönelim. Bu güç kaynağını işte bahsettik, kasayı bahsettik.
Tamam.
Biz yine kendi teknokübümüze takacağız bunu. Güç kaynağını değiştireceğiz. Bunu takacağız. O da konu mankeni olarak yanımızda kaldı.
Tamam.
Şimdi güç kaynağı dedik. <laughs> Ekran kartı görüyorsun. Şimdi Asus'un işte DirectCU Mini. GTX 670. Standart GTX 670'ten daha yavaş değil, aksine daha hızlı. Şöyle vereyim hızlarını. Standart GTX 670'te 915 olan çekirdek burada 928. Birazcık hızlanmış. Bellek hızı aynı. Saat hızı olarak 1502. Onu 4 ile çarpıyorsun, işte 6000 küsur ediyor GDDR5. Boost ediyor ya şimdi Nvidia kartlar. Orada 1006 MHz, yani 1 GHz'in üzerine çıkmış. Birazcık overclocklu yani.
Hı hı.
Daha yavaş değil. 2 GB 2 GB GDDR5 256 bit üzerinde kartın.
Ne kadar? Heh, onu söyle.
28 nanometre bunun grafik işlemcisi, GK104 GPU'su var. 1000, dur bakayım. 1344 CUDA shader'ı var içinde. 17 santim bunun boyutu. Standart 670'ler 20 santim birazcık üzeri falan. Bu 17 santim. 3 santim daha kısa. Normalinde 2x6 pin giriş var. Burada 8 pin. Bir de Asus artık onu bir süredir böyle ters takıyor, şu tırnağı daha kolay çıksın diye. Murat, en ilginç tarafı soğutucu.
Evet.
Bak bir kere bu fana dikkat edersen bu fan özel. Şimdi bak bu fanın şu içini görme.
Hı hı.
Dış tarafı normal fan.
Normal fan.
Ama bak içinde de hani çark tipi fanlar vardı ya.
Evet.
Radyal fan falan deniyordu. İçi de öyle. Asus iki farklı fan sistemini de bir soğutucu bir fanda birleştirmiş. Buna da Cooltech miydi? Cooltech diyor. Kendi tasarımlarıymış. Bu fan özel. Diyor ki hani benim fanım, bir de onun test kendilerini yaptıkları test videosu falan var. Onu da girebiliriz girebilirsek şeyini montajda. Aynı hızda normal fandan daha çok hava üflüyorum ben bunda diyor. Sessiz mi? Sessiz. Soğutucu da bak tamamıyla şöyle yeni tasarım görüyorsun.
Evet.
Bu Sapphire'in çok kullandığı vapor chamber şey vardı ya.
Hı hı.
O sistemi kullanmışlar. Alüminyum şöyle enteresan, bayağı ince iş. Şurada görüyorsun ne kadar düzgün işlenmiş olduğunu.
Evet, çok güzel.
Yani soğutucu bayağı olay. Çünkü küçücük kartta aynı soğutmayı ve 670 hani az buz değil.
Hı hı.
Bunun dışında Murat, söyleyebileceğim sana özellikleri, kartın şu arkasında şöyle bir Direct Power diye bir modül var.
Evet.
Bunun PCB'nin sıcaklığını %15 düşürdüğünü söylüyor Asus. Ve aynı zamanda işte bu kartta güç dağılımının falan çok düzgün yapıldığını belirtiyor.
Bu ön taraftaki soğutucu belleklere de temas ediyor değil mi?
Ama arkada da bellekler var.
Evet, arkada yok.
Hani dolayısıyla tam demek ki gerekmiyor aslında belleklere.
Gerekmiyor.
170 watt tüketimi en yüksek durumda.
Performans sonuçlarını da görecekler. Ben bununla bayağı bir zamandır oynuyorum. Gerçekten de bu ufak kart normal 670 ile aynı performansı, hatta azıcık daha iyi performansı veriyor. Bunu kullanmamak için hiçbir neden yok.
Evet.
670'in mini'yi. Ya işte bu sene ekran kartı çıkartmadı ya Nvidia. İyi oldu. Böyle çünkü şeyler çıktı işte. Adamlar boş vakti kaldı firmaların. Oturup rafine ediyorlar. Bu kart beğendim. Ama şunu söyleyeyim. Bu kartı böyle kasalara takacaksın.
Tabii canım.
Çünkü bu kart çok pahalı.
Hmm.
<laughs> Murat, yani şöyle söyleyeyim. Neredeyse GTX 680 fiyatına. Yani bize ilk Asus'tan gelen fiyat daha satışa girmedi. Ama şöyle söyleyeyim, hani bunu dürüstçe belirtmemiz lazım. Piyasada 670'ler, 2 GB 670'ler araştırdım. Hani 430-450 dolar artı KDV'ye alıyorsun. 680'ler işte 580, 620, 630 dolar artı KDV'lerde geziyor. Bu 600 dolar.
Hmm.
Yani böyle özel bir şey olmadıkça normal kasaya alıp da bunu takma.
Tabii yok.
Çünkü takma, 680 al o paraya. Bu ancak böyle özel kullanım. Şu kasaya da takabileceğin en güçlü kart bu.
Evet.
O yüzden hani ben kardeşim süper taşınabilir süper makine yapıyorum diyorsan o zaman vereceğim.
Başka bir şekilde konuşalım. Ya ben bu parayı 680 alırım dersin de buna 680 takamazsın.
Takamazsın. Takamazsın. Bu özel kullanım için. Böyle hani havalı bir makine, taşınabilir bir makine yapmak için.
Bu kart bu sistemin 680'i aslında.
Tabii. Yani gayet çok güzel bir ekran kartı ama dediğim gibi hani böyle bir kullanım olmadıkça normal 670 alırsın, cebine para kalır falan filan.
Tabii ki.
Hani onu belirtelim. Lüks bir kart yani. Çok lüks bir kart. Murat, durumu bu. Performansı dediğim gibi 670 ile aynı. Hiçbir eksiği yok. Sadece hani normal kasaya takmak için pahalı, özel kullanımlar için mantıklı.
Evet.
Ne yapalım, topta bir montajını yapalım mı?
Ne yapıyoruz? Tamam, montajı yapıp geri gelelim.
Çalıştıralım. Nasıl çalıştığını da göstermiş oluruz peki.
Evet Levent abi. Evet Levent abi, topladık makinemizi.
Taktık, birazcık çok kablolarla şeylerle uğraşıyorduk. Hani ara görüntüleri çekmedik çünkü o birazcık karışıyor ortalık. Bir kere sıfır ses.
Evet, müthiş.
Şimdi bir önce taktığımız ekran kartı birazcık bizi sesiyle hayal kırıklığına uğratmıştı.
Hayal kırıklığına uğratmıştı.
Çünkü TeknoKüp sessiz bir sistemdi. Daha önce ekran kartı yoktu. 650 Ti'de biraz yükseldi ses. Şimdi yine yani açık çalıştığı halde. Ne yazık ki tabii bunu kamera çekmiyor, aktaramıyoruz ama sıfır ses.
Tabii. Hı.
O çok güzel. Murat, takması hani bu Sugo 05 için konuşuyorum. Biraz uğraştırıyor. Full power supply'ı falan söküyorsun. Ben şu kabloyu şöyle şuradan geçirdim, şu delikten şöyle geri soktum. Tam o power'ın üzerine geliyor burası.
Denk geldi, evet.
Oturtturdum ama uğraştırıyor. Hatta SSD'nin power falan kablosu şurada ekran kartıyla çakıştığı için bu tarafa aldım SSD'yi. Yani görünmüyor şimdi ama bağlantılarını buraya aldım.
Tamam.
Ha şey olabilir. Şimdi bu bizim kasanın üzerinde şöyle iğrenç bağırsakları var. Bizi uydurduğumuz için. Normalinde yok.
Yok.
Böyle de SSD'yi koyabilirler.
Tabii.
Ya SSD'yi her yere koyabilirsin.
Tabii canım.
SSD çünkü şey değil, sarsıntı marsıntı şey yok ya. Bir yere atarsın. Ama modifiye gerekiyor. Hatta şu bile olabilir. Yani rahatlasın kasa diyorsan, SSD'yi de bir yere atacaksan, ben bak bir de alamadım. Şu parçayı komple hiç takma.
He. Tamam.
SSD'yi bir yere sallandır.
Bu arada diskin 3.5'luk disk için bir uyarımızı yapalım.
Hiç takma. Ha şeyi söyleyeyim. 3.5'luk parçası işte yok falan dedim. Şimdi kafa karışmasın. Bu eski SG05'te 3.5 hard diskin parçası modülerdi. Ben işte dedim mi çıkarttım attım onu kenara, kullanmıyorum diye. Burada entegre yapmışlar. Daha az yer tutuyor. Yani çıkartıp atamazsın ama gerek de yok.
Tamam.
Daha az yer tutuyor. Kafalar karışmasın. 3.5 disk yeri var yani. Murat dediğim gibi artık buna bu kadar takılır. Yani TeknoKüp daha fazla upgrade olmayacak. Çünkü bir yerden sonra şeye benziyor. Yani çok fazla upgrade modifiye edersen arabayı artık orijinalli geri bir şey kalmaz ya, böyle hilkat garibesine dönüşür. TeknoKüp'ü de bence daha çok abartmamak lazım.
Tabii ya şöyle ileride atıyorum bunun Haswell anakartı çıkar. Haswell işlemcisi takarsın. Belleğini yükseltirsin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ama keyfe kalmış. Ama şöyle söyleyelim. Şimdi şu önümüzde gördüğümüz makinenin maliyeti, bu arada çalıştırsana testlerden birini biz konuşurken şey yapsın. Bu arada bu şeyi tamamladı demin, Cloud Gate'i, 3D Mark.
Tamam.
Sen daha zor şu şeyi, Firestorm'u çalıştır.
Hangisini istiyorsun? Firestorm, Ice Storm, Firestorm tamam. Fire Strike'ı çalıştırdım abi.
Tamam. Ben de şurada bunu şöyle en azından bir koyayım. Şimdi Murat, görmeden şöyle o tarafı görmüyorum. Heh. Şimdi Murat, bu ciddi bir makine. Yani bellek bizde 4 GB var ama sen istediğin kadar daha çoğunu takarsın.
Evet.
İşlemci bizden daha güçlü. Bizde 3470 var. Daha iyilerini takabilirsin. 670 taktık. SSD. Bu şey Wi-Fi'yi bilmem nesi ciddi ciddi bir güç. Yani herkese yeter.
Tabii.
Yani tamam buna da yetmeyecek adamlar var da genelde bu herkese yeter. Fakat lüks bir sistem. Bu pahalı bir sistem biliyorsun. Hele şu 670 de bunun maliyeti baya baya bir servet oldu. Bence bunu daha fazla abartmaya gerek yok.
Evet.
Hani buna daha fazla bu 670'i de çıkaralım da başka bir şey takalım demezsin.
Ama şu kasa içindeki şu kadar güç de güzel oldu yani. Heyecan verici oldu.
İyi oldu abi.
Sıfır ses hala görüyorsun. Bak işte şu anda çatır çatır benchmark yapıyor.
Benchmark devam ediyor ama hiçbir şey yok.
Hala bir bağırma bağırma yok.
Ve burası sıcak.
450 watt çok rahat yeter. Daha buna ne takacaksın yani? Buna belki 300'de de çalışırdı da işte kablo karmaşası sorun.
Hmm.
Bunun daha iyisi şu. Çok kafayı taktın diyelim. Silverstone'da bu power supply'ın modülleri var.
Hmm.
Kullanmadığını takmıyorsun.
Ne güzel.
Ama işte artık dediğim gibi yani keyfine kalmış. Çünkü o da ek para. Ve bayağı da pahalı, Silverstone pahalı firma. Benim önerim şu olacaktır ama illa ki bunu toplayacak arkadaşlar işte SG05 bunu satın alıp 450 wattla başlayabilirler çalışmaya. Türkiye'de var. Bu ekran kartı da gelecek Türkiye'ye. Şart değil onu kullanmaları. Ama benim önerim bu en küçüğü demiştim ya. Bunun biraz daha büyüğü var. SG06 var, 9 var, hatta PC Labs'ta incelemeleri falan olması lazım onların. Orada daha böyle bir ekran kartıyla daha rahat ederler. Çünkü burada hani hakikaten zor takıyorsun.
Hmm.
Şimdi çıkartması daha da zor olacak. O yüzden Asus'a diyelim ki biz bunu çıkartamıyoruz.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Çıkartması daha zor olacak. Bence bu kasaya yani dedim bunun bir büyüğüne bu 670 daha güzel o takılır.
Şey, büyüğüne normal uzunlukta bir kart takar mısın? Takıyorsun bir tanesine.
Takıyorsun takıyorsun ama yine o zaman da hani buna nasıl bu ucu ucuna sığdı, ona da o ucu ucuna sığdı oluyor.
Ama bir anda maliyet çat diye düştü.
Ha, olsun. Yani keyfine kalmış.
Hı.
Birazcık da dediğim gibi bence bu kadar çok doldurmak bu ufak kasayı çok da doğru değil. Her taraf kablo oluyor. İşte SG06'ya daha rahat takılır.
Evet.
Daha güzel olur. Ama dediğim gibi bu da muhteşem bir makine oldu. Yani şunu çantasına at. Bu bir spor çantasına sığıyor.
Sığıyor.
Ben öyle taşıyorum. Aksesuarlarıyla birlikte sığıyor. Bir de şöyle işte uygun bir klavye. İşte LAN partisinden LAN partisine gez dur.
Evet.
Bence güzel oldu ama son, tekrar aynı şeyi 5.
Güzel oldu abi.
kez söylemiş oluyoruz ama son terfi olsun. Bundan ötesi Frankenstein'a dönüşür artık, şey olur. Bize isyan edebilir yani. <laughs> Böyle Murat, TeknoKüp yine başrolü oynadı.
Evet Levent abi. Evet.
Sesler sürüyor mu? Bitti mi? Ben göremiyorum.
Testler devam ediyordu. Bitti. 2848 almış.
Tamam.
Bir ara devre yükseldi ama o hali bile tahammül sınırlarının çok altında yani.
Bitti. Düşürdü yine. O hali bile normal çoğu ekran kartından daha sessiz.
Evet.
Evet.
Peki Levent abi. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.